Bugün Minecraft çekeceğiz. Dün Happy Wheels çekemedik. Bir sorun oldu yine. Ama bugün Minecraft'ı sağ salim çekmeyi düşünüyoruz. Evet, başlayalım. Yeni bir Survivor yaratalım. Kardeşim köye gitmek istedi. Köye gitmek için HHH yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. 3 kere H yazıp işte köy çıkıyor karşınıza. Köyde sandıklar var. Sandıklara doğru ilerleyelim. Biliyorsun değil mi ki sandıkların yerini?
Evet.
Tamam, o zaman oraya ilerle.
Kitaplığın orada da şey var.
Aynen.
Dur bak şu evde.
Aynen orada.
Sandık var. Sandık bizi bekliyor.
Hehehe. Aynen, burada sandık var.
Bakın. Bakın. Dur sen. İçinden bak neler çıkıyor. Çok güzel, çok güzel. Burada bir gün
Oo, çok güzel şeyler çıktı. Müthiş şeyler çıktı.
Şimdi diğer mekana gidelim.
Aynen, diğerden daha var.
Dur diğer.
Diğeri Karşıköy'de olması gerekiyor.
Karşıköy. Aynen bak nerede. Dur, dur. Ya yol da yapmamışlar buraya.
Creative Table yarat Eren. Creative Table.
Creative Table orada zaten var.
Aynen orada var, oradan kırırsın. Bir yerde var sanki Creative Table, oradan kırarsın. Hadi başlayalım.
Şimdi ben buraya kırayım dur şununla.
Bugün 5 ya da 10 dakika çekmeyi düşünüyoruz. Yani çok uzun olmayacak.
Burada da yine aynısı çıkıyor. Yiyecekler çıkıyor burada. Özür dilerim.
Aynen, yiyecekler çıktı genelde.
Tamam dur şunu kırayım sandığı.
Sandık işimizi görür.
Şimdi Creative Table'ın evine gidelim.
Creative Table'ı şuradan kırıp yapabiliriz.
Bak burada var. Dur bu aynen bu evde.
Öyle değil mi? Aynen. Bu evde var Creative Table.
Şimdi gidip ağaç kırayım mı? Dur bunu alayım. Bu ocak lazım çünkü. Dur. Git. Ağaç kırmam lazım şimdi. Şu ağacı kırayım mesela. Sonra koyun keseriz. Ay ay ay.
Bunlar çok işimize görüyor. Ağaç kabukları. Kırmamız.
Ya bir türlü de kırılmadı.
Her cuma 2 video çekmeyi düşünüyoruz. Cumartesi de olabilir video çekmemiz.
Şimdi başka şuna gelelim. Sonra toplamaya başlayalım. Tamam, şimdi şunları topla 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 topla.
Mobilde oynuyoruz anlaşılacağı gibi. Zaten anlaşılır.
Elimizle yapıyoruz zaten. Paç.
Sus kaşar.
Peynir. Şimdi gidiyorum ben. Evin neresiydi benim? Kaybettim evimi. Ha, burası.
Senin evin değil yalnız, o köylülerin evi.
Hayır, çaldım onu.
Tamam çal. Bir sorun yok yani. Yine geliştik.
Kapımızı kim açık bıraktı lan?
Kendin bıraktın, kendin çıktın en son evden.
Dur şunları kırayım ben. Ya da kırmayayım. Dur. Şimdi bunlardan yarat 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 yarat. Şimdi ne yapayım abi? Bundan mı yapayım? Bundan mı yapayım? Bundan mı yapayım? Yoksa kapı mı yapayım?
Kapı yap, kapı yap.
Kapı. İki tane, bir tane kapı.
Kapı.
Bir tane şundan. İki tane şundan. Bir tane de şundan.
Çok iyiyiz ya. Geliştik.
Hı. Hı. Şimdi bir tane dur ya, al bundan bir tane daha al. Tamam. Bir tane şundan. Bir tane şundan.
Işığından haber geliyor. Bir şarkı uydurdum göz gibi.
Mal. <laughs>
Evet, çok malım.
Evet, çok malsın, belli oluyor. Dipine
Sus, sen kendine bak lan. Sus.
Sus sen. Sus sen. Sus sen.
Kendine bak. Kendine bak.
Gidip yandan şimdi ağaç kır.
Böyle bazen didişiriz.
Gidişmek ne demek?
Daha onu bilmeyen çocuk benle didişiyor.
Didişmek ne demek diyorum, sen bana haber vermiyorsun.
Kavga etmek demek, tamam mı?
Sus lan. He tamam, anladım.
Anladın değil mi? Çok gerizekalaştın çünkü.
Anlamadım. Anlamadım. Ay ay elim koptu. Ay ay ay. <laughs>
Şu karanlık yerden bir çıkar mısın?
Çıkamam.
Gözükmüyor çünkü.
Dur bir dakika, kırayım şunları. Dur.
Işığından... Yine uydurdum lan şarkıyı. Ya bok koktu.
Ya bunlar niye düşmüyor?
Evet arkadaşlar, Minecraft'ın sonraki bölümünde madene gidebiliriz. Onun da habercisini vereyim.
Yazın ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım.
Aynen. Yorum atmayı unutmayın.
Şimdi.
Sonraki Agario videosunu da izlemeyi unutmayın.
Şimdi bir tane şey bundan. Hı, tamam. Şimdi getir bana şunu. Gidip ağaç kırayım. Şimdi mağaradan ağaç kıracağım. Ay ay.
Videoyu 4 dakika sonra bitiririz. Ya da 2-3 dakika sonra.
Kısa olur ya.
Olsun.
Kaç dakika olmuş?
6 dakika.
12 dakika olsun.
10 dakikada kapatırız.
12 dakika, 12 dakika.
10 ya.
12 dakika.
Söz.
Çok zevkli.
Zevksiz. İnsan biraz zevkli.
Hemen envanter mı geçiyor? Dur sen. Tamam. Bu gitti. Dur biraz şey yapayım, belki bir şey oluyordur. Bu güllerden falan ne yapılıyor yazın yorumlarda, ben bilmiyorum çünkü.
Normal topluyorum. Başka ne olacak?
Ne bileyim ben. Belki bir şey yapılıyordur.
Arkadaşlar 3 dakika sonra videoyu kapatacağız.
Kaç dakika olmuş?
7 dakika.
12 dakika olsun.
10 dakika olsun.
12 dakika. Gidip yemek kırayım ben en iyisi. Seninle muhatap olmayayım. Ay tamam.
Çık şu sudan da birazcık mantıklı bir iş yap. Bu nedir?
Ya yemek topluyorum. Belki ölürüz, ne yaparız? Ölürsek ne yapacağız biz?
Et toplayacaksın. Ne topluyorsun sen? Ya da havuç. Sen bitki topluyorsun.
Havuç topluyorum işte.
Ha, aynen havuç topluyorsun.
Mal. Çok komik, çok komik. Şimdi benim evim neredeydi? Ha bu. Hı. Ağaç kırdım mı? Ne kadar ağaç kırmışım? Nerede lan? Heh, 20.
Evet arkadaşlar, videoyu keseceğiz bir dakika ya da 2 dakika sonra.
Sus lan, 6 dakika sonra.
Eren.
Hı.
Lütfen 10. dakikada keselim.
Bak oğlum seni döverim.
Bu bir haber.
Bana ver ver ver. Sus lan. Konuşma. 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 Ağzından duymayayım bir şey. Gel lan. Konuşma lan. Allah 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 Allah. Tamam. Dur bakalım kaç tane olmuş. Kaşar peynir. Tamam, 64 tane böyle şeyimiz var. Şimdi gitti gene karışım. Gene karışım. Dur bir tane.
Elini çeker misin? Gözükmüyor.
Tamam. Ay tamam. Şunlardan. Şimdi dur ben madene gideyim. Kaza kaza. Kırıldı mı? Allah senin cezanı vermez. Dedim bununla gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya böyle gidilmez, bize ışık gerek. O yüzden ben gidip gideceğim yani. Bana bu lazım. Git, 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 git.
Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Yukarı çık.
Niye gözükmüyor? He?
Bak maden gözükmüyor.
Niye? He tamam, yukarı çıkarım şimdi.
Aynen çık.
Çıkayım. Çabuk çabuk.
Çık çık çık.
Heh, çıktım. Hey. Gözüküyor mu şey? Şimdi ben bu evi alt üst, büyük üst edeceğim. 1 2 3 4.
Elini çeker misin? Lütfen. Elini çek.
Çektim.
Hı. Evet arkadaşlar, o zaman biz videoyu burada bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.